Pınar. Pınar gel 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 yardım et bana.
Ne yapacağım?
Şu hesapları bir topla bakayım. Gel.
Tamam.
<laughs> Ablan da senin yaşındayken yaz aylarında gelir yanımda çalışırdı.
Ben de çalışırım.
Ee, zaten senin gibi bir yardımcıya ihtiyacım var aslında.
Ben çok çalışırım. Fazla para da istemem.
Ee, anlaştık o zaman.
Toplamayı bitirince ne yapayım?
Eh, masaları silersin.
Belki de adamın ilgisi seni o kadar da rahatsız etmiyordur.
Selim, ne dediğinin farkında mısın sen?
Bence Selim Bey haklı. Rahatsız olsanız söylerdiniz değil mi Selim Bey?
Çeneni kapasana sen.
Lan lan! Yanından çürükler gitme.
Hortum tutacak değilim ya.
Beni suçlamaya hiç hakkın yok.
Nasıl yok ya? Ne diyorsun sen Nazan? Sevgilinim ben senin.
<laughs> Bitti bu iş. <laughs>
Sadece o kadar. Sevgilim, sözlüm, nişanlım, kocam değil.
Bu mu derdin? Sıfatım değişince farklı mı olacak yani?
Sıfatını değiştirmeye niyetin yok Selim. Sıkıldım artık.
Yarın seni istemeye geliyoruz.
Ne?
Ne?
Ne? Ne? Duydun işte. Babam seni annenden isteyecek. Sözleneceğiz.
Sırf bana karışabilmek için mi?
Hayır. Ciddiyetimi göstermek için. Seni sevdiğim için.
Kız isteyeceğim. <laughs> Yarın. <laughs> Yarın Nazan'ı isteyeceğim. <laughs> Yarın Nazan'ı annesinden isteyeceğim. <laughs> Yarın, yarın Nazan'ı annesi Neriman'dan oğlum Selim'e isteyeceğim.
Sakin ol bey baba, koy verme kendini bak.
Bu iyi gelir bey baba, al.
Ver, ver.
Hop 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 hop. Aa! Yavaş yavaş bey baba, çarpar anlamazsın. Aa.
Çarpan çarpmış bana. Yemişim vurgunu.
Aa.
Ver lan, ver şu kolonyayı ver.
Bey baba.
Kız sonunda on ikiden vurdun.
Anne.
Ay hazırlık yapmak lazım. Ay alışveriş yapmak lazım. Ay kuaföre gitmek lazım. Ay ay ay.
Yarın öğlene kadar zamanımız var anne. Yaparız.
Yaparız. Bir gece de uyumayı veririz canım, ne olacak aman. Aa olmaz. Göz altlarımız şişer.
Leyla Hanım haberi duydu mu acaba? Öğrendiyse kesin sinirinden çatlıyordur.
Kimin kızı? Maşallah.
Bir planım var.
Gerçi biraz tehlikeli. Riskleri de var ama altından kalkarız.
Nazan'ı istemeyecek miyim?
İstemeyeceksin bey baba. En azından yarın gece. Çünkü başıma elim bir olay gelecek. Hı hı.
Dök. <laughs>
Günaydın. Günaydın.
Leyla?
Leyla ya. Bugün büyük gün, sen hala uyuyorsun. Ne bu rahatlık canım? Sanki kızı bana isteyeceğiz. Allah Allah. E bakma öyle. Hadi kalk kalk.
Babam nasıl? Bozuk mu? Bütün gece yüzüme bile bakmadı. Bir kelime bile etmedi.
Ay.
Hala kızgın bana değil mi?
Değil. Sayemde siniri geçti.
Hı.
Sen uyurken ben dil döktüm. Bayağı uğraştım ama arkadaşıma feda olsun. Pelte gibi oldu, yumuşacık.
Aslansın Leyla. Sağ ol. Sen de geliyorsun değil mi?
Aşk olsun. En iyi arkadaşımın en mutlu günlerinden birine davetli değil miyim?
Saçmalama, tabii ki davetlisin. Sen gelmezsen ben de gitmem.
O zaman seni süslemeye başlayalım. Meloş anne.
Geldim canım, geldim güzel kızım.
Ay, hoş geldin. Bu nasıl?
Çok açık değil mi be? Sünnet bebesi gibi.
Meloş annem haklı. Peki ya bu?
Ha. Ha.
Bakalım.
Ay.
Ne oldu?
Hiç.
Naşit Bey.
Efendim söyle.
Duyduklarım doğru mu? O kızı, pardon ya, Nazan Hanım'ı Selim'e. Yani Selim Bey'e isteyecek misiniz gerçekten?
Doğru kızım. Birazdan gideceğiz bir terslik olmazsa.
Yapmayın.
Yapacağız kızım. İçimiz kan ağlıyor ama çocuk istedi bir kere maalesef.
Ay şöyle bir fırtına çıksa, kar yağsa, hani ne bileyim yollar falan kapansa.
Ne dedin kızım?
İzninizle kendimi odama kapatmak istiyorum Naşit Bey.
Sen bilirsin kızım.
Kapıyı da üstümden kilitleyin, olur mu? Pardon, göremedim.
Hayırdır? Derdi ne Zeynep Hanım'ın?
Anlamadım. Anlasam ereceğim zaten. <laughs> Hayatta başka gayem kalmayacak. <laughs>
Senin oğlan yarım saate kadar hazır olacağını söyledi bey baba.
Hala.
Hı hı. Bizim gariban takımı da çoktan sotelenmiştir zaten.
Güzel. Yalnız bu plan biraz tehlikeli değil mi?
Aa, o nasıl laf bey baba? Takma kafana. Merak etme sen. Tehlike bizim göbek adımız.
Tehlike bizim göbek adımızdır Rıdvan dediğin gibi. Yine de bir yamuğa gelmeyelim. Sonra yamulmuş adam olmayalım.
Daha ne yamulacaksın?
Ne dedin?
Sakın bir hata yapma. Dikkatli ol. Sesini değiştirmeyi de unutma.
Ya değiştiririz değiştirmesine de. Hadi bu işi becerdik yaptık. Sonra ne olacak lan?
Ya dinlemedin mi Leyla'yı? Hem istemeye gidemeyecekler hem de eşkali aynalıyı tartacağız işte. Leyla'yı ne kadar önemsiyor, seviyor mu vesaire vesaire.
Anladım.
Adamın biri oğlunu şımartmış, höt diyemiyor, ceremesini biz çekiyoruz.
Şşş. Üzülüyorsan susalım.
Susalım abi.
Hayır baba, ben birazdan geleceğim.
Hayırdır plan nereye? Sipariş mi var?
Arkadaşıma götüreceğim.
Eh hadi.
Hiç saklama. Yakalandın. Yaptığın çok yanlış.
Sadece birkaç yudum içmiştim.
Sağlığına çok zararlı ama.
Tamam, içmiyorum. Sen nasılsın?
İşe başladım. Bak çalıştığım lokantanın köftesi çok güzeldir.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Bırak onu.
Dökeceğim.
Ben sonra dökerim.
Ben gidiyorum. Böyle içmeye devam edersen bir daha da gelmem.